Burada da Türk Eğitim Derneği ve TED Üniversitesi buradaki kendisine vefa göstermek için bir salona ismini veriyor. Son derece mutluyuz. Unutturmamak lazım. Bize de Beypazarı'na geldiğinde kendisi Sönmez Bey'in anlattığı gibi anılarını orada yaşarken anlatmıştı. Biz de daha sonra oradan ayrıldıktan sonra da teması kesmedik. Zaman zaman kendisini arayıp kendisiyle görüşürdük. Sağlığı hakkında bilgi almaya çalışırdık. Ama hayat böyle. Dört yapraklı yoncanın ikisi gitti. İkisine de ben çok uzun uzun ömürler diliyorum. Sağlık diliyorum inşallah. Bizler de, bize düşen de özellikle Ankara'da kendisinin doğduğu, yaşadığı yer, okuduğu yer olarak isminin yaşatılması da bizim için ayrı bir değerdir. Bizim için ayrı bir onurdur. Bu düşüncelerinden dolayı da tekrar Selçuk Bey'i ve bütün ekibini tebrik ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.
Sayın Mansur Yavaş'a teşekkür ediyoruz. Bugün burada sanatın birleştirici gücünü hissettiğimiz bu özel gecede yanımızda olan çok kıymetli bir isim var. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Batıhan Mumcu'yu.